Boşanma arefesindesiniz ve boşanma arefesinde olduğunuz için eşiniz sizden mal kaçırmayı düşünüyor. Bu durumda neler yapabilirim veya ne tür tedbirler alabilirim? Öncelikle oturduğunuz mülk size aitse veya eşinize aitse hızlı bir şekilde tapudan aile konutu şerhi almalısınız. Ve diğer hususlarda da diyelim ki eşiniz malı mülkü aldı, anneye verdi, kayınbiradere verdi, baldıza verdi, başka birine verdi. Durun. Eğer böyle bir durum mevcutsa ve boşanma safhasına geldiyseniz söz konusu boşanma davasında katılma alacağında bunu vurgulayarak aynı şekilde yine o taşınmazların özelinde ayrı davalar açarak tasarrufun iptalini sağlayabilirsiniz. Ne demek tasarrufun iptali? Söz konusu taşınmaz eğer anneye verilmişse, yani kocanızın annesine verilmişse direkt annesine dava açıp bunun muvazaalı bir işlem olduğunu, bunun gerçek bir satış işlemi olmadığını, davalı kocanın ya da mal kaçıran kocanın bir hileli hareket yaptığı hususunu mahkemeye izah ederek söz konusu malı geri kocanın mülküne getirip yine bir şekilde katılma alacağınız olan parayı, malı, mülkü hukuken de alabilirsiniz. Bu mahiyette hiç mal kaçırayım da karıma vermeyeyim, kocama vermeyeyim düşüncesine girmeyin. Boşa zahmete girersiniz.